on sekiz yaşındayım, yirmi beş yaşındayım veya otuz beş yaşındayım. Sakalım neredeyse hiç yok. Sadece beyaz beyaz tüylerim var. Yakın çevrende sakal konusunda problem yaşayan ve sana bu sorunu sürekli dile getiren arkadaşına bu videoyu lütfen gönder. Çünkü sakalla ilgili problemi ne olursa olsun, sakal boşluğu olabilir, sakalları hiç olmayabilir. Bu video sayesinde sakalla ilgili problemini kesinlikle çözecek. Ürünümüz Kara Mamba Sakal Yağı. Yurt dışı merkezli bir ürün. İçerisinde son derecede keskin yağlar mevcut. Bu ürünü kullanmaya başladığınızda kendinizde farklılığı da hissedeceksiniz. Sakal kökünü besleyen bir ürün. Düzeni kaçırmadığınız sürece ve bu ürüne güvendiğiniz sürece sakal ilgili probleminizi kökünden çözeceksiniz. Bana güvenin. G C Bartman markasını kullanmış. Ufak tefek tabii ki etkiler alamayan bir kitlemiz de var. Onlara da sesleniyorum. Bakın, diğer ürünlerimiz sürece bağlıydı. üç kutu, beş kutu, yedi kutu, on kutu. Ama G C Bartman Kara Mamba'yı kullandığınızda bir kutu bittiğinde hemen ikinci kutuya başlamak isteyeceksiniz. Etkilerini gördükçe devam etmek isteyeceksiniz. Daha detaylı bir video için profilimi ziyaret edebilirsiniz.